Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Videomuza geçmeden önce videomuza like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Şöyle Clash of Clans'a. Arkadaşlar şurada altta bir şey çıkıyor. Onu ben yapmadım. Anam sesi söylemişim. Neyse arkadaşlar. Ben çok kasmıştım bunu. İki senedir oynuyorum. Ya iki sene demişim. Oynamıyorum da. Yeni başlamıştım. Abimin hesabına girmiştim. Benim hesap yok olmuştu. Arkadaşlar kulübümüzün ismi Türk'ün Gazı abi. Kod şöyle kod. iki L iki Y yirmi R R iki. Öyle bir şey var arkadaşlar. Onu da yazabilirsiniz. Yani onu yazınca da çıkabiliyor arkadaşlar. Biri saldırmış. Hemen bakalım bir arkadaşlar kim saldırdı. Saldırmış, nasıl saldırmış hemen bakalım bir. Bunlar bitti. Burada arkadaşlar çok güzel olacak. Yani şunu geliştirebileceğim belediye binasını. Onu burada sanırım. Ay azıcık alamıyoruz. Hmm, biz saldıralım arkadaşlar bir kere. Eşleşme bulalım. Şöyle az duvarlı olan şeyler. Yani şöyle az topu, yani seviyeleri az olan şeylerden yapacağım arkadaşlar. Öyle saldıracağım. İşte buna göre alabilir. Şurayı yıkarsam şu havanlara güzel olacak. Böyle birincisini bununla yapayım. Böyle yakındı. Bye. İşte bunlar. Şu havanı aldım. Şimdi bunu göndermeden önce bunu şöyle yapacağız.
Hmm. Yani çok da şey yapmamışsın. Yenemeyeceğiz sanırım arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi be. Şu şey yok olsaydı olurdu. Alırdık da birazdan. Bakın şunlar biraz geçsin buradan. Alırız ya biraz. Müthiş yaptık bakın bir tane. Yani yıldız aldık. Şu, şu okçu kulesini de yıkabilsek de. Aha. Barbar kralı biz öldür. Öldük. Adam görmedi lan barbar kral okçuyu. Arkadaşlar bekleyin, benim bir tuvaletim vardı. Yapıp da geleyim. Geri geldim arkadaşlar. Anam. Anam. Böcekler dolu. Arkadaşlar evimize anam girmiş biraz böcek. Anam, kaynak iksiri verdi. Yani şundan verdi şunları. Bir tık yükseltmek için kaynak iksiri. Şunlar için miydi o? Ha, şunlar için de arkadaşlar. Aha, şu kaynak arttırdı. Arkadaşlar bir tane daha saldıralım çünkü ha, şurada olmuş da burayı alamayız biraz. Şöyle küçük bir belediye binasında olanları alırız da önümüze çıkmıyor. Bakın bura olur aslında. Bunları alırsak alır mı ki?
Ben şunu alabildim. Hop, şu. Biz o zaman burada abi işte şu var. Teslim olmamız lazım. Yapamız gitti. Arkadaşlar şurayı yeniden yükselteceğim yani. Bu sefer şunlardan bir beş tane yapacağım. Hmm, şunlardan yapacağım. Ondan sonra çıkacağız. Bir diye basacağız. Buradan bunları yapacağım arkadaşlar. Anam kardeşim geldi gene. Hmm, ben hiç video çekiyorum. Abim elini şıklatıyor, onu çok seviyor arkadaşlar. Neyse biz biraz daha oynayalım da videomuzu sonlandıralım. Ve bir videolar da gelecek. Bakın böyle diyor. Bak. Şşş. Arkadaşlar son kez diyorum, videoma lütfen beğeni atın. Israr yani itiraz etmiyorum arkadaşlar ben. Sadece beğeni atın. O çok bir şey değil ki arkadaşlar. Bir tane arkadaşımın Roblox hesabı vardı. Yani benim de Roblox hesabım var arkadaşlar. Roblox oynayanlar bana istek atabilir. Bir adıma bakayım isterseniz. Yani telefondan oynamıyorum. P C yani laptop'tan oynuyorum arkadaşlar. Adım altmış altı Oblok altmış altı T. Oblok büyük. Oblok'un hepsi büyük. Oblok. altmış altı. İki tane altmış altı var. Biri, biri şöyle altmış altı Oblok altmış altı. Küçük harfle de T yazdım. Bu benim Roblox ismim arkadaşlar. Anlamadıysanız tekrarlayın videoyu. Arkadaşlar şunlar tamam olduğu için artık videomuzun burada sonuna gelmeyelim. Şaka yaptım arkadaşlar. Hemen geliştirelim. Bu üç günde yarın da video geliyor. Yarın bizim sekizde okulumuz var. on iki ya da birde bitiyorsa bir buçukta video gönderebilirim, gönderirsim arkadaşlar. Yani bir buçukta arkadaşımı da çağırırım. O da gelir.
Evet.
Ondan da yapabiliriz.
Evet.
Hı hı. Arkadaşlar ya abi Arkadaşlar,
Ses, onun başı ses, dokuzuncu ses, ya bu ses, tamam mı?
İ N L kartı nere, neler nerede satılıyor onu bir söylerseniz yoruma. Benim babam bulamadı da. Onu da yoruma yazmayı unutmayın. İ N L kart. İ N L kart alınca Roblox hesabıma ve pek şey alacağım. Taş. Yani şu kahraman setinden almayı düşünüyorum. İ N L kartım olursa bir de belediye binası sekiz paketi. İsterseniz söyleyin arkadaşlar. İ N L kartının nerede satıldığını. Biz pek bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza biraz daha devam edelim. Ondan sonra sonlandıralım. Şuradan bir kere daha şey yapalım. Abimin hesabının adı arkadaşlar. Oh, yargı. Arkadaşlar şuradan adam. Şuradan biz bir ızdırıp erenlere katılalım. Aha geldi. Yapıyor. Abi. Arkadaşlar ben bir mini onu koy yerine hadi. Uy, buradan nereden çaldırayım bir? Buradan bebek ejderha ağlarımızı gönderelim.
Miniş yapma. Arkadaşlar bu, bu bebek ejder hala çok çalışkan değil. Bunu biz bir eğitmemiz lazım. Baksanıza iki dakikada alamıyor. Öldü. Ya yapma Ömer abi. Ömer abi diyorum. Çünkü adı da o. Bunlar hiç güçlü değil arkadaşlar. Çok olsa daha iyi. Bak buraya geliyor. Uh. Lan bit. Kim yendi? Bakın kırk tane. Oha yuh lan. Ben o kadar kişi bir şey görmedim. Ömer yapma. Yanlışlıkla Ömer yapma dedim abime. Neyse. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Annem çiş yaptı diye. Yani tuvaletine yapmış diye. Daha öğrenmedi. Bakın. Bakın böyle.
Arkadaşlar burayı sansürleyebilsem. Annem bağırıyor çünkü sinirli bir şekilde. Bakın böyle bağırabiliyorum. Yani annelerimiz bizi küçükken terfiye ettirseydi daha iyi olurdu. Siz öyle sanmayın annemi öyle. Ama annem o kadar da bağırıcı değildir. Ama kendisi bir şey söyleyince kızıyor hemen. O yüzden öyle sanmayın annemi. Neyse. Bence burada bitirelim. Annemi öyle sanmayın. Ben deyim arkadaşlar. Kötü sanmayın annemi. O iyidir. Sadece çişine yani tuvaletini yaptığı için diyordur. Neyse. Hayvan. Yani böyle ara sıra sizin de anneleriniz yapabilir küçükken. Hatırlamadıysanız. Tamam anne. Ben ne bileyim anne. Şey aldı kardeşim, bakın böyle bağırabiliyor. Neyse biz saldıralım bir şuna. Yeneriz. Ya ben saldırmayacağım. Hı. Neyse ben sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomuzu görünce hemen anlamayın. O kadar çok kızmaz annem. Sadece altına ettiği için diyor. Neyse bay bay.